Ağzımı aradı benim. Zeliha'nın olayı için. Giray Pamiroğlu'nun ölüm dosyası için.
O nereden çıktı şimdi hiç anlamadım. Neden durup dururken kurcalıyor bu meseleyi?
Bilmiyorum. Takıldı demek ki bir şeylere.
Ne dedim peki?
Yani dosyada, ifadelerde ne yazıyorsa o dedim. Kurcalamın bir faydası yok dedim. O kadar. Sonra da başka bir şey sormadı. Ben de çıktım. Ama benim bildiğim Faruk hiçbir şeyi öylesine sormaz abi. Yani bir meseleye girdi mi sonuna kadar gider. Biz dikkatli olalım.
Oluruz kızım, oluruz tabii. Ama ne olursa olsun benim kızım o herife sıktı diye yanmayacak. Gerekirse ben yanarım. Faruk'muş, savcıymış umurumda değil. Kimlerle uğraştım ailem için, onları ayakta tutmak için. Bir de onlarla uğraşırım.
Biliyorum abi, biliyorum. Bilmez miyim? Tam sağ preste Faruk.
O ne demek ya? Ters bir şey mi yaptı?
Yani yapmadı ama belli ki yapacak.
Şunu doğru dürüst bir anlatsana ya.
Bana Hüsnü abiyi sordu. Şu klinikteki olayı, Giray'ın ölümünü, Zeliha'yı.
Ne alaka? Nereden çıkmış?
Bilmiyorum. Esra'yı yaralayan adamı vurdu Hüsnü abi biliyorsun.
Evet. Herif kaçarken sıkmış. Hüsnü'de ne var bunda yani? Ondan mı kurcalıyor? Bu infaz mı diyor yani? Ne oluyor?
Daha bir şey demiyor. Ama size bulaşan patır kütür ölüyor, nasıl böyle oluyor diye soruyor.
Neyin peşinde bu herif ya?
Melik denen herifi vurduk ya.
Esra'yı yaralayan.
Ha, evet o. Dedim savcıdır soracak tabii. İfade falan neyse verilecek. Ama başka yerden sıkıştırmaya başladı. Süslü süslü soruyor. Size dokunan sağ kalmıyor ne iş gibisinden.
Giray meselesine nereden gelmiş ki? Ne alaka ki durup dururken?
Bilmiyorum ki. Açtı herhalde bizim kara kaplıyı. Baktı en son ne olmuş ne bitmiş. O şerefsiz Giray gebermiş Zeliha'nın olayı.
Bulduğum yerden gireyim dedi. Allah Allah.
Girsin usta girsin girsin yani ifade belli, kayıt yok, kuyut yok, ne kamera ne bir şey.
Tabii canım. Tertemiz o iş. Arasa ne bulacak ki?
Ayrıca usta bulsa ne olacak? Yani Zeliha'yı mı yakacağım o herifi vurdu diye? Ya keserlerse bir ceza bana kessinler.
Yok ya. Ne cezası ya? Dur daha. Yok ortada daha bir şey.
Olursa diyorum kardeşim. Kızı da yakmam, bizden kimseyi de. Bak şimdiden söylüyorum. Ne olacaksa bana olacak. O kadar.
Ya tamam anladık da sen kendini ortaya attın diye de savcı orada durmaz. Devam eder. Uzamasın o kadar. Sen de sakin dur. Üstüne gelmeden bir şey deme. Tamam mı?
Yok yok, sakiniz. Şimdilik. Sakiniz.
Nasılsınız?
Daha belli değil.
Bizim bir iki imza işimiz var. Tutanaklar falan, onları bırakıp çıkacağız.
Benimle bir işiniz var mı?
Yok yok, hayır hayır. Siz de herhalde çıkıyordunuz zaten. Biz sizi tutmayalım.
Kusura bakma. Selin komiser eski bir arkadaşım. Şimdi de beraber çalışıyoruz. Mesut komiser de aynı ekipten.
Pelin Akça. Özel bir güvenlik şirketi.
Memnun olduk. Ha, özel güvenlik öyle mi?
Hı hı. Evet.
Çok memnun olduk.
Ben de.
Yakın koruma gibi mi? Savcıyı falan mı koruyorsun?
<laughs>
Hayır. Faruk'un pek ihtiyacı da yok zaten. Bizimki daha çok veri güvenliği. Büyük şirketlere siber güvenlik hizmeti veriyoruz.
Aa.
Bizlik bir şey yoksa biz çıktık. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Evin bana çok yakınmış.
Sık sık gelirsin o zaman.
Davet edersen neden olmasın. Ha bu arada. İstediğin görüntüler burada Sayın Savcım. Hastanedeki güvenlik kamerası kayıtları.
Sahi mi? Nasıl hallettiniz? Bu kayıtlar silinmişti.
Piyasanın en iyi siber güvenlik şirketiyiz. Silinmiş datayı kurtarmak da bizim uzmanlıklarımızdan biri. Bize de bunun için başvurdun öyle değil mi?
Bunun neresi nefsi müdafaa başkomiser?